Merhaba arkadaşlar, ben yeniyim ve adım Olivia ve yanımda kızım Emi ve eşim Mark. Ee, bu video belki bu kadar olabilir ama bilmiyorum. Merhaba desene kızım Mia. Ha, yanımdaki de Mia, biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz ama yeniyim olsun. <laughs> Neyse. Ee, canım benim. Ee, neyse bu kadar diyeceklerim. Ha, bir de arkadaşlar bu hesapta iki kişi var. Birisi benim, birisi de en iyi arkadaşım, dostum diyelim. Ee, Olivia. Ee, şu an yanımda, selam demek ister misin Olivia?
Tabii ki de. Selam.
İşte duydunuz. Neyse, ben şimdi kapatıyorum. Ev turu isteyen gelebilir. Bir videolar isteyen gelebilir. Sorun yok. Neyse, videomuz bu kadardı. Bye.